Kuruydu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün eltime geldik. Eltimde erişte keseceğiz. Şimdi yufkaları açmış, kurutmuş. Biz de doğrayacağız. Yufkaları böyle.
Beni de çekme sen kendin.
He. Şöyle yufkalar hep açılmış. Bakın sapsarı. 10 kilodan. Her taraf yufka. Doğramaya başladı. 10 kilodan 19 pazı çıktı.
Bir şey olmaz, gel.
Yufkaları böyle 4 tane üst üste koyuyoruz.
Ama iki yuha ver de serelim. İki yuha ver de.
İkiye katladıktan sonra al.
Şuradan ver de serelim.
Ne yapayım, aynı ya valla.
Hasta mısın?
Ya benim sesim gidiyor bu mevsimlerde.
Menekşe.
Al.
Sabah erken kalkıyorum ya sabah.
Ayağın altına
Onları o zaman hoş geldin Menekşe.
Hoş bulduk.
şunları, şu, sana annem şunları bir ser otur.
Onların arasını aç.
Dur şunları koyayım.
Onlar üst üstüne, Kadriye kurumuş mu onlar?
Şöyle arasını da açtıktan sonra arkadaşlar
Ha, çek sana doğru onları o zaman. Çek.
Kenarlar kurumuş, orta yaş.
ortadan kesip
Tamam.
Üstüne mi sereceğim mecbur?
Yok annem, açık olan yerlere at.
Dur şuraya bir tekini al.
Kenarlar kurumuş, orta yaş.
şöyle üstüne geri tekrar katlayıp
Evet ya.
Yaş.
Kurusun, acelemiz yok.
şöyle ince ince çizip.
Şey yarasın. Bıçağını versene bir.
Sen bundan kesebilecek misin?
Ha, dur da Menekşe kessin onları şeyini. Elini kesiyor. Dur.
Aa, bu da indi değil.
Bak bak bak. Eli kessin.
İşte tamam onlar. He, Menekşe gelsin buraya o zaman ben içeri mi geçeyim keseyim?
Menekşe. He.
Ama orada da nasıl doğrayacağım?
Yo, içeri hiç geçme, şuraya otur.
He. Şöyle ince ince çizeceğiz.
He.
Bakın böyle kestikten sonra erişteye doğrayacağız.
Bak buraya şey.
He, bu ama bu iyi olmuş. Yüksel yenge.
Buraya nasıl oluyor gördün mü? Boncuk boncuk oluyor buraya.
He, bunlar kurudu. O zaman şu hamuru alayım ben şuraya mı geçeyim?
Sen oraya geç, Menekşe de senin yerine otursun.
Onu kurur diye nerede?
Ha.
Şu aynı şunun inceliğinde kes, o iyi keser.
Ha.
Açık mı?
He, çekme, kes Menekşem, çek.
Para kazanayım Menekşe.
Sen onlara bakma.
Evet tabii canım.
Tamam burada konuşak işte, siz de konuşun, sohbet edin.
Menekşe konuşsun, benim halim yok, ben yoruldum.
Burada şimdi arkadaşlar izlesin de canları sıkılıyor onların da evde.
Menekşe konuşsun.
Açıp izliyorlar bizleri.
Değil mi? Menekşe konuşsun, ben konuşmayacağım.
Konuş Menekşe, konuş.
Yoruldum ben.
Senin bebeklerin neyi var hastalandı?
Ya işte mevsim salgınları <laughs> her zamanki gibi.
Kız hep aynı. Hep ben bile bu yaşta. Baksana dodağım falan hep dışarı attı yine. Nasıl ateşinden oluyor herhalde.
Tuğba bir tane bıçak ver anam.
Valla ben kaç gündür ateşini düşüremiyorum Efe'nin.
Şey yapsaydın.
Çocuklar evet. Hadi zaten ateşi düşmüyor.
Dedim ki antibiyotik kullanmayayım.
Bana şehre götürdü.
Ama
Biri
İşte
yok yani.
bitmeden biri geliyor.
antibiyotik de kullanmayınca geçmiyor ki çocukların hastalığı.
Gene geçmiyor ki.
He, geçmiyor.
Bak daha o çınar kullanır, gene bir onun dudakları kıpkırmızı. Daha da bitmedi kullanır.
Şunları şöyle biraz çeksek.
Dur anam alacağım.
Onu alma. He onu al, ben de şunu mu
Ah.
Şunu yanaştırsam biraz.
istiyorsun?
İyi mi Kadriye, yaş mı?
Dur bakayım dur.
Ağzı kuru.
Al şunu Kadriye'ye ver. Birer birer olmaz.
Dur açayım şöyle şöyle kurusun altı yaş.
Şunu alayım.
Ah düştü.
Yaş yaş. Menevşe'nin şuraya serdikleri tamamen yaş.
He, onu kurusun, onun
Aynen.
Sonra açtım orayı.
acelesi yok.
Ya kuruyanları keseriz biz de.
He.
Hadi yanına. Koy yanına. Tuğba saat kaç saat ya? Saat mi? 1:30. 2 olunca haber ver de. Tamam.
Şimdiye kadar üçüydü, şimdi ikiye çıktı.
Şöyle anca yok hazırla.
Kadriye 3'e kadar mühleti var. Düğünler 6'da başlamıyor mu Kadriye?
Şey yok. Akyurt'a gideceğiz, akrabası ya.
Ha öyle mi?
Ne oluyor?
Kaynatamın anasının
Taraf. Uzak yani. Uzak ama aileler mecbur gidiyor.
evet. Ya. Çocuklar iç içe.
Ha, Tuğba.
Biraz daha şey.
Ya bir de erkek çocuğu. Hani kız desen belki diyorsun ki bir şey var.
Evet.
Şurada aşağıdaki arkadaşım diyor ki benim zaten çok ümidim yok diyor.
Ver ah. Vereyim mi? Ah. Tuğba niye kesildi anam?
Dedim valla mecbur okuyacak.
Vallahi Menevşe
Yaşla kuruların arasına koy.
Ya bir erkek olsun kız olsun çalışmıyor.
kız olsun oğlan olsun okutsunlar.
Eğer okumuyorsa vereceğim meslek lisesine.
Ya hani öyle de abla şey neydi?
Meslek öğrensin.
Hani erkeğin daha güzel yerlere gelmesi çok önemli. Şimdi kızlar almıyor bile.
Tabii ki.
İyi mesleği olmayan erkeği.
Doğrucular.
Ya okusa alırlar da. Okumak şey işi güzel olsun.
Şeye gitti mi Serkan?
Yok o da gidecek.
Ne?
Serkan da ayın 13'ünde bu ayın.
Bugün ayın kaçı ki daha?
İkisi.
Verirse Ha, şey şunları da kesin.
Verir mi şunu?
Sen abla şunu kesin ben kapatacağım.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Olur mu? Olur mu? Tamam.
Saat kaç oldu ki kızlar?
2.
Öyle mi?
Ha, gideyim giyineyim diye.
Kesin kızlar kesin. Ben yaşlandım artık.
Kesin kızlar kes. Kesin anam kesin.
Efe zaten sever İngilizceyi.
Sev.
Bizim kendi öğretmenimiz de ilk 4 sene şey İngilizce öğretmenliği yapmış. Hı.
Baba Yüksel yenge mercan gibi doğuruyor.
Maşallah.
O değil, hamur ince o var.
Ama bak şimdi güzelleşti değil mi? İnce olsun.
O sen eğri oturuyor ama bir şey olmaz ki.
Şey olmuyor. Ne kadar pişerse pişsin o gördüğün inceye bir şey olmuyor biliyor musun?
Tabii kalınlaşıyor yumurtalı ya.
Hiçbir şey olmuyor evet. Ama şey, azıcık demek ki çirkin oldu.
Yumurtalı hamur olduğu için. O suya girerse düzelir.
İyi olur.
O keserken katlanıyor ama suda düzelir. Bu suda da
Bir de incesi daha güzel olur. Eriştenin incesi güzel olur. Şey, şu yuhası.
pilavlı mu?
Şu bak şu yuhası ince ya.
Evet.
O güzel olur eriştenin. Büyük büyük olur. Şeyde gösterdi kestiler şu kadar şu kadar.
Kalın kalın. O da yine.
Yenecek bilmezsen yenecek.
Şey çatalla yiyilir belki kaşığa gelmez.
<laughs> Sonra anam yenmez. Enliliği şu kadar şu kadar şeyle şey. Yemin edeyim benim yeğenin karısı.
Onu kim kesti? Demek o da öyle seviyor.
Yahu sevmiyor, bilmiyor, ne yapsın bildiği o kadar.
Bazısı da bilmeyebilir Yüksel yenge.
Bilmiyorum, abi de ne? Ben bilmiyorum, ben zorla mı ya?
O da öyle yer. Yapacak bir şey yok.
O da kalın yesin ya.
Yani.
Şey yapacağız.
Biz ince yaptık ne oldu? Boş ver.
O ne? Spagetti ne?
Kalın yapan daha iyi oluyor.
Şey, ıspanaklı domates.
Şeyi ver hele kızlar. Şu tepsiyi verin.
Ayşe iş yerinde yapıyormuş da ondan yapacağız.
Hamur mu?
Aynen bu daha güzel kesiliyor hem de daha güzel bölünüyor.
Yeni oldu değil mi? Daha yeni kıvama geldi.
Makine dedik ha.
Yeni kıvama geldi işte yeni.
Ben ne yapayım? Kadın üst üste yığmış hamurları, yufkaları.
Kuruduydu vallahi <laughs> kız.
Bir de ıslattı mı yoksa su mu çektin? <laughs> Su mu çektin yumuşasın diye?
Yok kupkuruydu dedim gördün kıvamı geçti.
Sonlara geldik. 4 yufkamız kaldı Yüksel yenge.
Ellerinize sağlık, sağ olun.
İyi bak bu tahtaya bir şey olmuyor keserken.
Yok be. Olmuyor, olmuyor. He iyi diyorsun, çizilmiyor. Niye? Niye çizilmiyor?
Dışı parlak ya ondan.
Sert ya. Üstü ondan.
Biraz, biraz.
Normal tahta değil ya bu.
Evet.
Üstü plastik gibi.
Ona çul dikeceğim. Senin dediğin çulu dikeceğim, dur.
Ona dik geçir öyle. Daha iyi olur.
Evet.
Derli toplu torba gibi. Kadriye'yi kaçırttık.
Hadi düğüne gidecek.
Gitsin de düğünde biraz oynasın. Oynuyor mu Kadriye düğünde?
Ben ne bileyim annem, görmüyorum.
Hiç dün de görmedik.
Görmediniz mi?
Görmüyor, düğünde görmedim.
<laughs> Oynar. Bence oynar.
Bence oynar. Evet.
Ben de oynuyorum. Ne olacak düğünde?
Oynar.
Çocuklarım evlenene kadar oynayayım, ondan sonra oynamam. Ondan sonra da yaşlanırım.
He,
Yüksel yengeye bu sefer Serkan düğünde oynatacağım. Tek var.
<laughs> Ben ne anlamışım.
Koçsar oyunu oynarsın.
Kız ben ne götür bilirim ne Erzurum.
Bilirsin, niye bilmiyorsun Yüksel yenge?
Vallahi bilmiyorum anam ya.
Niye sen düğününde oynamadın mı?
Yo hiç hiç. Ne diyorsun ne?
Olmaz. Serkan'ın düğünde bu sefer oynatacağım.
Yok be. Nerede? Ondan sonra hiç oynuyor.
Artık diz kırma mı oynarsın? Tek par mı oynarsın?
Gayrı ne oynarsan de.
Ne oynarsan?
Evet.
Orayı da bilemem. Oyna da.
Nerede? Oyun bitti gayrı. Şurayı bana ver. Ben de gel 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 gel. Siz yan.
Eriştelerimizi böyle kestik. Eltimin eriştelerini serdik yere. Bakın 10 kilo erişte burada. Şimdi bir de biraz pişirip yiyeceği tadına bakacağız arkadaşlar. Kestiğimiz erişteyi şöyle bir de pişirelim bakalım nasıl oluyor.
Hep öyle, hep öyle.
Haşladım.
Vallahi şey Yüksel'in de Fransa'da şey var.
Şimdi süzeceğim. Bir de tereyağı koydum buraya.
Teyzemler onların da hep köşe.
Tereyağıyla da salça yapacağım.
Yemek köşem o da orada.
Nane de tabağında yemek isteyen.
Eriştemizi haşladım. Şimdi de peynirini üzerine sepiyorum.
Kız peynirli.
Peynirli iyi olur. Kenarına sepmedim. Tuba oradan alırsın sen. Üzerine de sosunu yaptım. Yemede yanında mı otur? <laughs> Kadınların adetidir böyle yapması. Heh. Oldu mu Menekşe?
Oldu oldu, eline sağlık abla.
Heh. Hepimize de afiyet olsun. Hadi gelin kızlar.
Şey koymadın mı nane?
Koydum koydum, hepsini koydum, gel.
Yok şey peynir döktü ya ben.
Ha nane tadım.
Çok güzel oldu çok. Peyniri sevmiyor mu?
Yoğurdunu
Yok yok seviyorlar canım da.
Yoğurdu tabağınıza alırsanız koyun.
Öyle şey yok.
içine koymayacağım.
Aa Songül abla.
Hadi bizlere afiyet olsun.
Aynen.
Kanalımda kalın arkadaşlar. Sonuna kadar izlerseniz memnun olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.